Merhabalar değerli izleyiciler. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda biraz felsefeyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Hatta felsefenin başından başlamak istiyorum. Felsefe derslerinde öğrendiğimiz kadarıyla felsefe kelimesi filo ve sofia kelimelerinin birleşmesiyle oluşuyordu. Filo'nun sevgi, Sofia'nın da bilgelik, bilme, akıl yürütme, akıl anlamlarına geldiğini öğrenmiştik. Peki bu felsefe, filozof kelimeleri nereden çıkmıştı? Bununla ilgili bir anlatım var. Buna göre felsefe, filozof kelimelerini ilk kullanan kişinin Antik Yunan'ın ünlü düşünürü ve filozofu olan Pisagor olduğu söylenir. Pisagor çağının en etkili kişilerinden biridir. Ama kendisine filozof ünvanını layık görmüştür. Etrafındakiler de sen bu kadar bilgili bir insansın, neden kendine filozof ünvanını uygun gördün? Halbuki sen bilge ünvanını kullanmalısın dedikleri zaman, yani sofos, bilge, hakim ünvanını kullanmalısın dedikleri zaman Pisagor şöyle cevap vermiş. Bir insan ne kadar çok şey bilirse bilsin, her şeyi bilmesi mümkün değildir. Ne kadar kusursuz olursa olsun, her şeyde düzgün olması, her şeyi kusursuz yapması mümkün değildir. Her şeyi kusursuz yapan ve her şeyi bilen tek varlık Tanrı'dır. Dolayısıyla evrende tek bir sofos, yani tek bir bilge vardır. O da Tanrı'dır. Bizler onun izinden giderek bilginin, Tanrı'nın izinden giden insanlar olarak ancak filozof olabiliriz. Yani bilgiyi seven, bilgiyi arayan insanlar oluruz diye bahsetmiştir. Tabii bu bir anlatı. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Ben burada felsefenin iki temel ana konusu olan ontoloji yani varlık ve diğeri de sofya yani akıl, bilgelik, bilme, kendini bilme ve buna göre hayatı keşfetme ve hayatı doğru şekilde yaşama anlamına gelen Sofia'yı bizim Asena kavramımızla karşılaştırıyorum. Bu ikisinin birebir örtüştüğünü düşünüyorum. Çünkü bildiğimiz gibi Asena'da bir rehber, izinden gidilmesi gereken bir simge olarak Türk tarihinin, Türk mitolojisinin önemli bir figürü olarak görülmekte. Onun hakkında çok fazla bir şey bildiğimizi zannetmiyorum ve o yüzden yaptığım araştırmalarda da Asena'nın birebir Sofia'yla, yani tanrısal bilgelikle, tanrısal akılla ilgili olduğunu gördüm. Dolayısıyla diyorum ki bu dünyada peşinden gidilecek tek şey akıl, en doğru yol akıl, bilme, araştırma. Atatürk'ün dediği gibi hayattaki tek hakiki mürşit ilimdir sözünden hareketle evrenin kutsal ruhunun peşinden gitmenin gerekli olduğunu, böylece hayatı tam olarak kavramanın, anlamanın mümkün olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir figüre sahip olduğumuz için Türk halkı olarak şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Bir dahaki videoda daha değişik konularda tekrar görüşmek üzere.